Ben o kararı okumadım. Yani akşam üzeri çıkmış. İşte bu gittikten sonra o kararı inceleyeceğim ama benim arkadaşlarımdan duyduğum, onların anlattıkları, buradan Diyarbakır 5. Ağır Ceza'ya gideceği, yeniden gideceği. Bu yani şeyi bundan sonra ne olacağını o kararı bir okuyup Diyarbakır'da efendim memnu haklarla ilgili nasıl bir karar, onun itiraz süreci nasıl, bunlara bir bakmak lazım. Çok yeni bir olay. Takdir edersiniz ki buna bakalım ona göre. Bakın iki kelime yan yana hiçbir demokraside yan yana kabul edilmiyor. Bunlardan birisi terör. Terörle demokrasi yan yana duramıyor. Duramaz da yani. Şimdi biz demokrasi, biz hukuk devletiyiz. Hiç kimsenin de suç işleme özgürlüğü yok. Seçilmiş, atanmış vatandaş efendim böyle bir şeyimiz yok. Ayrımı söz konusu değil. Eğer halkın oyuyla, reyiyle sandıktan belediye başkanı olarak gelen birisi konusu suç olan bir şey yapıyorsa bunun mutlaka bedelini öder, ödemek zorunda. Hele bu işlemiş olduğu suç terörse o zaman farklı bir mekanizma devreye giriyor. Anayasa 127 açın bakın. Ondan güç alarak efendim yürürlüğe giren 2016'nın sonunda Belediye Kanunu'nun 45. 46. 47. maddesi son derece açık. Ve ben her fırsatta şunu söylüyorum. Belediyelerimizin her biri o beldedeki hemşehrilerin ortak ihtiyaçlarını gidermek, onlarla beraber, onların karar organı olan içinden gelen meclis üyeleriyle beraber oturacak, onların ihtiyacını görecek, hayatı güzelleştirecek, hayatı kolaylaştıracak. Ama onlar da yasaya tabi. Yani biz 40 yıldan beri terörle mücadele ediyoruz. Pek çok şehit verdik. Mekanları cennet olsun. Gazilerimiz var. Allah sıhhat, afiyet versin hayatta olanlara. Şimdi yani ben belediye başkanı göreceğiz. Bu belediye başkanı terör örgütü üyesi, iltisaklısı, propagandasını yapan, destek olan vesaire vesaire. Şimdi savcının soruşturması, bir aşama sonra mahkemenin efendim kovuşturması, birinci mahkemeden ceza almış. Şimdi yani sana diyor ki ya ben bu hukuk devleti içerisinde, bu demokratik özgürlük içerisinde halkın bana vermiş olduğu iradeyi ben bu şekilde kullanıyorum cüreti birisi yapıyorsa hiç kusura bakmasın. Biz bununla ilgili bu mekanizmayı geçmişte işlettiğimiz gibi bundan sonra da işletiriz. Arkadaşlar bu geçici bir tedbir.
Bütün basın açıklamalarımızda biz diyoruz bu, çünkü bu hukuki terim maddede aynen böyle yazıyor. Geçici bir tedbir. Her 2 ayda bir tekrar alıyoruz. Bakıyoruz. Ya bu arada başka bir gelişme olmuş mu? 2 aylık, 2 aylık, 2 aylık, 2 aylık diye gidiyoruz biz. Şimdi bununla ilgili aynı siyasi partiden seçilmiş, hakkında Cumhuriyet Savcılığında bugüne kadar soruşturması olmayan, bir aşama ilerisi mahkemede kovuşturması olmayan belediye başkanları 2019'da da vardı. Belediye başkanları yaptılar, devam ettiler. Kimse onlara gel bakayım dedi mi?
Demedi.
Demedi. Yani bakın, bizim de yapmış olduğumuz bu bir geçici tedbir ama bu idari bir işlem. Bu da yargı denetimine tabi. 2019'da kayyum işlemiyle ilgili, yani geçici tedbir olarak vekil atamayla ilgili hepsi mahkemeye gitmiş. İdare mahkemesine gitmişler. Valinin aldığı kararı bizimkini Danıştay'a götürmüşler vesaire. Şu anda aynı şey, hak aramaları açık.
Demli değil CHP'lileri de atanıyor diyorlar ya efendim, o yüzden.
Arkadaşlar yani bakın, bizim kurallarımız, biz hukuk devletiyiz diyoruz. Savcılık, mahkeme eğer burada terörle yataklığı, intisabı, ünsiyetini tespit ediyorsa o zaman diyor ki bu belediyenin başkanı veya oradaki meclis üyelerinden kim veya kimlerse eğer varsa onlardan da burada diyor şehrin ortak ihtiyaçlarını, benim tabirimle aslında medeniyet değerlerimizin getirdiği şehir emini vasfını ben ondan alırım diyor. Ama geçici bir tedbir olarak alırım diyor. Dolayısıyla seçilmiş, atanmış, hiçbir parti fark etmez.
Parti fark etmez diyorsunuz efendim.
Yani gündemimizde bizim öyle bir şey yok. Bizim yok.
Mecliste
Çünkü orada biliyorsunuz 10 yıl üstü almış olduğu birinci derece mahkemesinden bir ceza süreci var ve onun daha şeyi devam ediyor. Hal böyleyken yani terör örgütüyle ilgili kendisi üzerinde böyle bir ceza sistemi varken nasıl dönecek ki?
buyur.
Son soru olsun da abi, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında konserlerle ilgili müfettiş görevlendirmesi yapılmış efendim.
Doğru.
Son durum nedir? Oradan müfettiş.
Henüz gelmedi ama yakın zaman içerisinde gelir. Yani biz hem İstanbul hem Ankara birkaç diğer belediyelerle de ilgili gelen, savcılıklardan gelen bu tür çalışmaları arkadaşlarımız çalışıyor. Neticede hep beraber duyacağız zaten. Şimdi
Mecliste bu arbede yaşandı efendim. Onu alıp bitirelim arkadaşlar.
değerli arkadaşlar, meclis koridorlarında bir bakana, bir işte beraberindeki arkadaşlara daha önce Rastlanılmamış bir engelleme şeyini gördüm. Ama meclisin demokratik eleştiri, demokratik efendim söylemleriyle ilgili seviyesine yakışmadığını ben söylemek istiyorum. İçeride bunu söyledim. Ama görünen o ki planlı bir şekilde daha sonraki yapılan açıklamalarda da biz bir protesto olacağını biz biliyorduk ama neticenin sonucun bu şekilde olmasından rahatsızım açıklamalarından da ben şunu görüyorum ki oturmuşlar, bunu planlamışlar. Keşke böyle bir şey yapmasalardı. Beni tanıyan herkes bilir. Bürokraside de bu 18 aylık İçişleri Bakanlığı'nda da görüşmek isteyen herkesle biz görüşürüz. Efendim, meselelerimizi tartışırız. Aynı fikirde olmayabiliriz ama birbirimize saygımızı, birbirimize hürmetimizi ve aziz milletimize hizmet noktasında bu rekabetimizi çok tatlı bir çerçevede bunu götürebiliriz. Yani her zaman yüz yüze bakacağız.